Merhaba, ben Cansu. Nasıl yardımcı olabilirim? İyi günler, ben Cansu. Size özel bankacılık hizmetleri hakkında bilgi vermek için aradım. Bankamızın sizin için tanımladığı kredi limit arttırımı. İyi günler, ben Cansu. İyi günler, ben Cansu. Bankamızın sizin için, sizin için, sizin için.
Acı yok. Tekrar mükemmellik getirir.
İyi günler, ben Cansu.
İyi günler, ben Caner. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ustalık duran kurbanın hızlı dilindedir.
Hattınızın kapsama alanıyla alakalı şikayetiniz işleme alındı. Hattınızın faturasıyla alakalı belirtmiş olduğunuz hata şikayet olarak sisteme geçti. Tarife değişikliğiniz gerçekleştirildi. Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mı?
Buradaki verici direği ne o zaman? Sen mi vereceksin, direk mi verecek? Birinizin vermesi lazım ki telefon çeksin. Bu direği var ya senin tam...
Öfkeli kimse girdiği her savaşı kaybeder.
Şikayetiniz işleme alınmıştır efendim.
Sizi ürünlerimiz hakkında bilgilendirmek için aramıştım.
Ha tamam bir saniye bir saniye.
Müsait değilseniz daha sonra arayayım.
Ha yok yok müsaitim. Evet ha. Taksi!
Bankamızın size özel ürünleri.
Ha yok kardeşim, ilgilenmiyorum ya. Yok.
Başkalarına katlanmak bilgeliktir. Ama kendine katlanmak aydınlanmaktır.
İyi günler. İyi günler. Sizi bankacılık ürünlerimiz hakkında bilgilendirmek için aramıştım.
Vallahi şarjım kapandı.
Kemerde çekmiyor.
Burada sıfırı mı tuşlayacağız?
Ya kardeş, Antalya kemerde değil, kemerimde çekmiyor.
Su içinde hiçbir şey tutmaz. Sen de su gibi ol. Bırak aksın.
Şikayetinizi oluşturdum. Size hemen yardımcı olacağım.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi Cansu Hanım çok çeşitli şekillerde yardımcı olabilirsiniz yani. Siz ben kapatamadan kapatamıyorsunuz değil mi?
Ahlak dışı konuşmanızdan dolayı numaranızı savcılığa veriyorum beyefendi. İyi akşamlar.
Ben sizi buradan bulduracağım şimdi. Merkeze de söyleyeceğim. Bir bir diyeceğim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bana bakın. Ben senin genel müdürünü tanıyorum.
Suya atılan taşlar suyun dinginliğini bozamaz.
Tabii efendim, anlıyorum sizi. Hizmet kalitemizden memnun kalmadıysanız şikayet edebilirsiniz. En doğal hakkınız.
Sizin için yapabileceğim başka bir şey var mı?
Yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Yalnız bu hatadan sizi değil patronunuzu sorumlu tutuyorum. İyi günler, iyi çalışmalar Cansu Hanım.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.